Arkadaşlar Kabak benzin istasyonuna hoş geldiniz. Gördünüz mü arabayı? Chevy. Kabak benzin istasyonu size bir göstereyim dedim. Nasıl, beğendiniz mi? Gelin beraber bakalım. Bak adamlar ne dizayn yapmış. Pezevenk bu da canlı ha. Ödüm patlar. Hadi bakayım dön. Heh, döndü. Arkadaşlar size bir göstereyim dedim. Bak burası Shell Station benzin istasyonu. Adam kabak satıyor. Şu arabayla kabak satıyor. Vallahi bildiğin gibi değil. Gelin beraber bakalım ne dizaynlar yapmışlar. Şu çadırı da ben yaptım arkadaşlar. Size de onu bir göstereyim dedim. Bak kameramı açtım. Idris Usta size neler gösteriyor neler. Amerika'ya hoş geldin. Kabak tarlası, kabak benzin istasyonu. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? İşte burada benzin alıyorsun. Aynı zamanda kabak da alıyorsun. Cadılar Bayramı. Hoş geldin. Bu senin cadı teyzen. Nasıl, beğendin mi teyzeni? Bu benzin istasyonunun sahibi de benim arkadaşım. O da kafayı yemiş. Idris Usta diyor gel iki laf edelim diyor. Geçen hafta karısından bir tokat yedi pezevenk. Vallahi bildiğin gibi değil. Arkadaşlar bu çadırı ben diktim buraya. Bunu ben yaptım. Idris Usta yaptı. Şöyle bir dizayn yaptım buraya. Size bir göstermek isteyeyim dedim. Anladınız mı? Bazı akşam canım sıkılıyor. Geliyorum orada bir şarap açıyorum. Cadılarla şarap içiyor Idris Usta. Vallahi bildiğin gibi değil. Geçen hafta bunlarla beraber şarap içtim arkadaşlar. Buraya oturdum. Biraz kafamı dinleyeyim dedim. Vallahi insanlardan sıkıldım artık. Cadılarla şarap içiyor Idris Usta. Allah Allah konuşuyor. Ne dedin sen?
Who killed my sister? Who killed the Witch of the East? Was it you?
Hadi ya. Oğlum yapma, kendine gel. Bana diyor ki manyak usta diyor, bir daha diyor şarapla diyor buraya gelme, beni istemiyor. Site git. Site git pezevenk. <laughs> Neyse sustu. <laughs>
Curses, curses! Somebody always helps that girl.
Site amcık ağzı, sana mı soracağım şarap içerken, manyak karı kendine gel öküz. Allah Allah ya.
Those woolly sluggers.
<laughs> Al teyzen işte, teyzem bu, amcam da bu, bak gördün mü? Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Bu çadırı ben yaptım buraya.
All in good time, my little pretty. All in good time.
Hı hı.
Neyse şöyle getireyim sizi. Abicim var ya, buraya oturuyorum, şarap içiyorum ha. Çok canın sıkıldıysa moralini bozma. İdris Usta gel şu cadı çadırvanında beraber şarap tokuşturalım. Sana bir böyle kabak memeli bir kadın bulacağım. Hayatını değiştireceksin. Hayatını artık uyuma zamanı değil oğlum. Kalkma zamanı, şarap içme zamanı. Cadılar Bayramı'na hoş geldiniz. Abicim bu araba çok güzel ya. Bunu çok beğendim. Gördün mü? Bu arabanın arkasına pezevenk benim arkadaşım kabakları atıyor. Kabakları bunun arkasına atıyor bir pezevenk. Şurada bir mahalle var. Kabak memeli kadınların yanına gidiyor. Kabak satıyor. Kendine de bir karı buluyor orada. Acayip karılar evde kalmış ya. Vallahi ya. Kabak gibi memeli karılar koca bakıyor. Koca sen evde oturdun. Oğlum kaç aydan beri elin kabak gibi memeye değmedi. Bana yaz. İdris Usta şu kadardan beri elin bir kabağa değmedi. Kabak memesi. Neyse yani. Allah Allah ya. Gene benim ağzımı küfürlü konuşturuyorsun. Öküz kendine gel oğlum. Biraz önce gel de beraber şurada kırmızı şarap açalım. Çadırvanda şarap içelim. Yaşayalım yaşayalım. Neyse Amerikalılar da bana bakıyor. Fazla konuşmayayım. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Hı hı. İşte burası Shell Station. Burada geliyorsun, benzin alıyorsun. Ondan sonra alışveriş yapıyorsun. Arabana benzin dolduruyorsun. Kahveni alıyorsun. İşte size de bir göstereyim dedim. Bu dizaynı ben yaptım arkadaşlar. Yani İdris Usta aynı zamanda arkitekçiyim, dizayncıyım. Onu demek istedim. Gördünüz mü? Beraber geziyoruz Amerikalı. Abi kaçayım, Amerikalılar geliyor. Öküz. <laughs> Manyak kafaya yemişsin oğlum. Sen nereden geldin? Türkiye'den geldim. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle size şurayı da gösteriyorum. Al işte bu da senin amcan. Kabakçı amcan. Bu da mezarlık arkadaşlar. Bu da Cadılar Bayramı'nda işte böyle mezarlık yapıyorsun. Yani İdris Usta'nda iyi geçin. Bana fazla ileri geri konuşma, yoksa sana bir tokat atarım, seni buraya gömerim. Pezevenk kendine gel osurukçu.
Gördünüz mü arkadaşlar? İşte burası Shell Station benzin istasyonu. Buranın sahibi de benim arkadaşım arkadaşlar. Onu da sizle tanıştırabilirim. O da çok iyi. Morali bozuk. Karısından tokat yedi. Pezevenk. Bu nasıl? Bunu beğendin mi? Neyse şu arabayı bir daha göstereyim ya. Arkadaşlar işte bu çadırvanı ben yaptım. İdris Usta'nın eseri bu çadırvan. Bunu ben süsledim. Nasıl, beğendiniz mi? Al arabanı göstereyim. Şu arabaya bir bineceksin abi, görüyorsunuz mu? Abi yemin ediyorum kabakçı, kabakçı, bütün kabak memeli kadınlar yanına gelecek, yanına vallahi ya. Abi kaçayım, biraz önce adamlar geldi, oğlum dedi sen dedi manyak mısın dedi. <laughs> Oh ya. <laughs> Neyse arkadaşlar size işte benzin istasyonunu gösterdim. Yani bu hakikaten bu kabak işinde acayip para var. Böyle yani eğer kabak satmak istersen gel benimle İdris Usta'ya bana telefon et, beraber kabak satalım. Acayip para var, para. Oh ya, ben de kendime geldim, mis gibi hava abicim. Şuradan karşıdan karşıya geçeyim mi? Amerikalılar bana bağıracak ama diyecek oğlum sen kafayı yedin manyak herif. Neyse neyse. Gidiyoruz gidiyoruz. Şurada bir Panera Bread var arkadaşlar. Ben de gideyim oradan bir kahve alayım. Kendime geleyim. Ha ben bugün arabayı almadım. Benim motosikletimle geldim. Size bir göstereyim arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu da İdris Usta'nın motosikleti. Nasıl, beğendiniz mi? Acayip gidiyor ha. Bildiğin gibi değil yani. Oh ya. Neyse arkadaşlar bugünkü videomu sizlere şöyle iki laf edeyim dedim. İki muhabbet ettik işte. Yani ne yapayım abicim, ben de kafayı yedim ya. Herkesi çok seviyorum. Herkesi çok selamlıyorum. Allah'a emanet edin. Beni takip etmeye devam edin. Osurukçular, gerçek ustayla tanışıyorsunuz. Arkadaşlar bir de şu benim Sarier Painter'e girin, şuna bir bakın. Gördünüz mü şunu? Yani YouTube'a girin. İdris Usta'nıza bakın, biraz sanat öğrenin. İşte bazı arkadaşlarım diyor ki İdris Usta diyor biraz diyor meslek öğret bize diyor. Ulan öküz, meslek öğretiyorum da kim bakıyor? Kimse bakmıyor ki. İnsanın aklı fikri yukarıda artık. Hazırda hazır yiyici olmuş millet. Onun için arkadaşlar gerçekten benim meslek videolarımı takip etmek isterseniz YouTube'daki videolarıma bakın. Yani bana abone olun. Gerçek ustayı kabul edin. Onu demek istedim. Neyse ya, ben de fazla konuştum. Hoşça kalın. <laughs>